Antalya'da ilk Pro-Am'im. İstanbul'da bir iki tane oynadık ama onlar tek günlük müsabakalardı. Bu tamamıyla başka bir atmosfer. Hava da çok güzel şansımıza. Gayet iyi geçiyor, keyifli geçiyor. İlk gün Texas oynadık. Ayrı keyifliydi. 2 gündür de Pro-Am olarak yarışıyoruz. Şu an gayet iyi gidiyor. Takım olarak da ortalardayız. Bugün tabii devam ediyor daha. Daha yukarılara çıkmaya amaçlıyoruz. 3 kadın proyuz sadece. Ben burada olmaktan keyif alıyorum. Umarım önümüzdeki müsabakalarda da burada olurum yine. Tabii ki önümüzdeki turnuvalarda hedefim daha yukarıya çıkmak. İlk 10 en azından. Çünkü güzel oyuncular da var burada. Challenge Tour oyuncuları da var bildiğim kadarıyla. Yani göreceğiz. Umarım burada olurum gelecek seferde.